Düzey bir dizi. Yanılıyor muyum? Ve bunu birinci bölümden son bölümüne kadar başarmış bir dizi yani Ezel. <clears throat> Diriliş Ertuğrul hiç izlemedim Mehmetçim. Hiç. Bazı ülkelerde anneni Türk dizisinde gördüm. Ah! Aa, ne demek o? Öyle küfür mü olur? Güney Kıbrıs'ta Aşk-ı Memnu izliyorum. İyi seyirler olsun. Aşk-ı Memnu 10 üzerinden 10 dizi bu arada. Kimse kusura bakmasın. Kimse entrikaysa tam entrika en azından. Bir de onda şey yok böyle çok fazla bakışma, etme işte. Çünkü o zamanlar dizilerin süresi 1 saat 20 dakika falandı. O kadar sıkıntı olmuyordu o sebepten. Ya normalde resmi nikahsız yasak yani, biliyorsunuz değil mi? İmam nikahı falan yapmanız. <clears throat> Yasak gerçekten. Tabii ama ta kaç yıl önce, belki şimdiye çoktan evlenmişlerdir anneyle baba. Eskiden bu kadar kontrol ediliyor muydu bilmiyorum. Annemle babam 30 küsür yıllık evli. <laughs> İşte ben bu dakikada gene ağlıyordum. Yapıyorum şefim, şu anda şey yapıyorum. Etimi alacağım şimdi, koyacağım şimdi. <laughs> Gene başlardım ağlamaya. Hiç benlik meslek değil var ya şeflik meflik bir şeylik, yemin ediyorum. Birisi bana bir bağırsa ben hemen isteyeyim şefim. <laughs> Ağlamaya başlarım.